Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Babacı Baba videosuyla daha karşınızdayım. Depo savaşlarının yeni bölümünü çekiyoruz. Yukarıda vaktimiz az. O yüzden burada hızlıca bir şeyler satacağım. Arkadaşlar bir tane sandık satıyorum size ama hangi sandık olduğunu söylemeyeceğim. O yüzden ilgilenenler öne çıkabilir mi?
Ben isterim.
Sandık bu videoda bol bol loot olacak. Ona göre e, tercihlerinizi yapın. Evet, ilk sorum geliyor. Bilmeyenler için zaten izlerken anlayacaksınız ama siz bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Mısır'daki piramitlerin toplam sayısı kaçtır?
Mısır oğlum, Mısır piramittendir. Bence yüz yirmi tane falan. yüz yirmi ya.
yüz yirmi.
yüz otuz sekiz abi.
yüz otuz sekiz spesifik, evet.
yüz otuz dokuz.
Baba gerçekten maşallah. Miraç Bandıralı seksenle kazanıyor.
Ben, ben değiştirebiliyor muyum?
Miraç kazandın oğlum yani. Bu kadar nasıl kazandığını ben de anlamadım ama.
Oğlum ben ilk kazanmamak istiyordum ya.
<laughs> Şimdi Miraç'a en kötü sandığı bulmam <laughs> lazım.
Bu kesin nereye
Kanka bizim main'deki sandık mı yoksa bana bırakıyor musun?
Abi sana biliyorsun ki hiçbir zaman güvenmedim bu zamana kadar. Gene güvenmiyorum. Bizim main'deki sandık diyorum.
Gel.
Eyvallah.
Bir şey diyeyim mi? Alaaddin'i verecektim.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim Alaaddin'i verecektim.
Oo, ilk defa güvenmedim.
Vallahi de billahi Alaaddin'i verecektim.
Harbi mi? Tüh ya.
Aç bakalım.
Açtım bakalım ne var.
Bu videoda arkadaşlar herkese bu şekilde sorular sorarak istedikleri binaları almasını sağlayacağız. Bakalım. Aha bir tane portalı çalalım buradan.
Kral. Hayır ya, ver portalımı.
<laughs> Hayır çalmadım. Vallahi çalmadım.
Ver ver lazım. He tamam.
Vallahi çalmadım. Şimdi arkadaşlar bir tane daha sandık satıyorum. İsteyenleri bir adım öne alayım. Oo hocam loot'u gören geldi. Peki fillerin. Fili biliyor musun?
Biliyoruz oğlum.
En iyi fil olan kazanır. Tamam, fillerin ee, ne kadardır? Kaç saat şey e, hamilelik süresi ne kadardır?
Ee, fillerin abi.
Google'a yazmadıysa bir şey bilmiyorum yürü. Git lan, elendin.
Google'a elendi.
Yürü git.
Google'a yaz.
Fillerin hamilelik süresi.
Elendim abi.
O- on beş ay.
İşte bu.
yirmi ay abi. on üç.
yirmi bir.
Daha önce bir filli hamile gördün mü?
Tabii abi, günlük.
Tabii efendim.
<laughs> yirmi iki ay doğruydu. Şimdi sana şuradaki sandığı mı vereyim, bana güvenmeyi mi tercih edersin?
Patlayacaksak da sana güvenerek patlayalım. Güveniyorum.
Bana mı güveniyorsun?
Aynen abi.
Mal.
Emin misin?
<laughs>
Eminim abi. Patlayacaksak patlarız.
on beş saniye süren başladı. Her yere lootlayabilirsin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, lan bir şey bul.
Oha. Al sandığı niye almadın? Hemen kafanı ya.
on dört, on beş. Yerden hiçbir şey almadan geç. Köşelerden gel. Çalma bir şey. Tamam. Arkadaşlar buradaki vaktimiz çok daralıyor. O yüzden bura kapanmadan artık bir şu orta şey <laughs> e, isteyenler öne çıksın. Sandığı isteyenler.
<laughs> Hepsi çıktı. <laughs> Hepsi çıktı.
Evet, elimde kedilerin D N A'larının yüzde kaçı kaplanlarla aynıdır?
otuz.
otuz.
Yüzde seksen sekiz.
seksen sekiz.
yetmiş.
yetmiş.
seksen yedi.
seksen yedi.
Yüzde elli abi.
Se Aha. Kim seksen? Dur lan kaç? doksan beşe en yakın kim lan, ben unuttum.
Abi abi bu mavili mavili.
Ben seksen sekiz.
Gel.
seksen sekiz.
Ben.
Ee, sandığı mı istersin, bana güvenmek mi?
Sandığı istiyorum abi.
Peki gel. Aynen aynen. El sandık sana gel. El sen. Al.
Tren bize girdi.
Al.
He.
Al sana sandık. Bak bu sandık, bu da adam sandık. Heh. Oo.
<laughs>
Oo.
Oo, loot'a bak. Güzel.
Ya bu adamın esprileri var ya.
Arkadaşlar şu an itibariyle yukarıdaki dört kişi aşağıya düşmeden yumruk savaşı yapacak, kazanan Alaaddin alır. <laughs> Şerefsizler.
Abi benim canım bitmez ya.
<laughs> Şerefsizler. Hiç acımadılar. Aa düştü, elendi. Bu elendi. Kanka Alaaddin senin ama kaç saniyesi var lan buranın?
Ah be.
Birazcık oyalarsam, birazcık oyalarsam bence loot'a.
Aga. Oyalama oğlum çocuğu.
<laughs> Al çabuk al.
Ama süre ver.
Çabuk al.
Süre ver Alaaddin. Alaaddin'e süre ver.
beş saniyem var. bir, iki, üç, dört, beş. Bitti kanka. <laughs> Çabuk lootla, çabuk.
Gitti kanka. <laughs>
Benden kaptıkların senindir. Ben kaparsam benimdir. Top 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 top. Oğlum alsana lootları. <laughs> Salak, ben aldım her şeyi.
Tribe girdi kanka.
<laughs> Kanka bütün silahları ben aldım. <laughs> Al al.
<laughs>
Onu aşağıda satacağım. O zaman arkadaşlar çok hızlı aşağıda devam ediyoruz. Arkadaşlar artık sadece siz kaldınız ve aşağıya halkın arasına indik. Şimdi sırada satacağım şey, çok sağlam bir malım var size. İsteyenler öne çıksın. Oo, malı duyunca mal dedim. Miraç sen niye gelmedin?
Çek çek çek. Geldim hocam, yanındayım.
Sorum geliyor. Beyaz gergedanlar. <laughs> Sorayım. Beyaz gergedanlar. Bence beyaz gergedan gördünüz mü? Gergedan gördünüz mü?
Tabii abi.
Beyaz gergedanlar kaç kilo ağırlığa ulaşabilirler?
İki buçuk ton abi bence.
İki buçuk ton.
üç ton.
Üç ton. Doğru cevap üç buçuk tondu. Mal, malımı istersin yoksa sürprizimi mi?
Sürprizin abi.
Emin misin?
Eminim abi, son karar.
O zaman canımın içi geliyorsun benimle. on saniye içinde şurayı açabilirsen loot'u senin. bir, iki, üç. Kanka bu modu hiç oynamamış bu. <laughs> dört, beş. Oğlum şuna basacaksın, şuna. Şuna basacaksın.
Bak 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 bir, bir, gel gel buraya gel buraya çabuk gel çabuk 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 gel gel.
Bir de buna bas. Gel ben tamam, git git kapıya git. yedi kapıyı aç.
Tamam koş sen sen.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on açtı. Kanka açtı çocuk. Çocuk açtı.
Açtı, kazandı kazandı abi kazandı.
Buyurun lootlayabilirsiniz. Ananı avradını. Oğlum bu videoda çok loot oldu ya. Oha.
Bu M dört mi aldı o?
Kanka daha bir canım olmadı. Yeter lan. Çık dışarı. Çık dışarı.
Yürü lan. Herife bak. Daha ne olsun. Arkadaşlar sırada yeni bir mal satıyorum. Tek talipli sen misin? Aa, malı, malı duyan dört kişi de geldi.
Evet abi.
Sıradaki sorumuz. Bugün hayvanat bahçesinden devam ediyorum. <laughs> Bir kişi altmış saniyede en fazla kaç kere parmakla ha? Parmak şıtlatmıştır? Soruya bak. Evet.
yüz yirmi diyorum abi.
Evet.
kırk sekiz diyorum.
Mükemmel.
kırk sekiz.
O, o dedi ya oğlum kırk sekiz.
Aa, kırk altı o zaman.
elli beş.
Sen kaç dedin?
yüz yirmi. Ben uçtum abi.
Baba doğru cevap iki yüz altmış dokuz iken yüz yirmi ile kazandın. Kanka malı mı istersin yoksa şu kulenin üstündeki loot'u mu?
Kuleyi alayım abi ben.
Kuleyi mi? Muhtemelen kuleyi boydan alacaksın. Hey hadi lootla kulenin üstünü. Mal ya bu çocuk.
Nereye gidiyor?
Bu çocuk mal ya. Dur izleyeceğim.
Hiç oynamadım abi ben bu modu.
Lootla lootla o kulenin üstünü lootla hadi. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Lootla bakalım.
Evet.
Hı hı.
Gel gel beni takip et. Hmm, evet.
Hı hı.
Bak gel gel gel. Bu kapıdan gir.
Miro gösterme ama.
Pardon abi.
O kapıyı açman için şu kutuya yumruk atman lazım. Oğlum şu kutuya yumruk at.
Kutuya yumruk at. Heh.
At yumruk. Kapıyı aç şimdi.
Heh, şimdi kapıyı aç.
Aç şimdi. Ha yanlış, öbür kutuymuş. Oğlum bu, bu kulede bir şey yok ki.
Dur dur var var abi var
Niye kule diyorsun abi o zaman?
<laughs> Aç bakayım portalı Miro.
var.
Gel gel. Gel ben sana oranın loot'unu aldıracağım gel. Alo oyundan sesim geliyor mu? D C çöktü.
Evet, videoya böyle devam ediyoruz abi.
Evet.
E, alo.
Evet.
Sesim geliyor mu?
Geliyor. Discord çöktü. Ah. Gel geldim. Discord'a geldim.
Tamam gel.
Gel arkama. Ben sana oraya lootlattıracağım lan. Evet. Kalkmıyor burada. Bir dakika bekleteceğim seni. Tamam. Hazır mısın oradaki müthiş loot'a? Şuraya. Şöyle üst, üstünde miyiz?
Evet abi.
Tamam. İniyorum bak. Ha atla. Al. Beğendin mi loot'u?
Bu. Çok iyi abi.
Afiyet olsun aşkım.
Gel ben sana malı vereyim, gel gel. Arkadaşlar mal olarak Miraç Mandıralı'nın üstündeki lootları veriyorum. Miraç'ı vur. Öldür Miraç'ı.
Oğlum konunun benimle ne alakası var? Öldürmesin bari al. Al. Aha. Aha.
Al al malı. Al malı. Tebrik ederim. Sıradaki talihlimiz. Bu arada arkadaşlar Miraç'ı öldürmüştüm. Onun loot'unu verdik. Sıradaki... Oğlum daha nereye olduğunu söylemedim lan. Peki. Arkadaşlar şuradaki evi satıyorum. Herkes istiyor galiba. <laughs> Baksana tipleri arasında kimse sorgulamıyor bile. İnsanların ortalama yüzde kaçı kar görmemiştir? Of soruya bak.
Yüzde onu.
Yüzde yirmi beşi.
Oha.
Yüzde sekizi.
Oha yüzde yirmi beşte kazanıyor. Doğru cevap yüzde altmış altı nokta altı. Yuh lan o kadar insan nasıl görmedi? Kanka bak şurayı mı lootlamak istersin? Yoksa sürpriz mi?
Ee, sürpriz her zaman kötüdür ama olsun sürpriz.
otuz saniyen var, her yer serbest. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yirmi üç, kırk iki, elli yedi, sekiz, dokuz. Çabuk dışarıda lootla. Gel bak burada ne var. Lan gel gel.
Ne var abi?
Aa, kaçırdın. beş, dört, üç, iki, bir. Bitti loot'un.
Atladım aşağı.
Tamam. Kaldı iki kişi arkadaşlar. Of, buranın loot çok iyi. Burayı kim istiyor? Aha. Bak kazanan buraya alır, kaybeden boku yer. Ben o kadar söyleyeyim.
Abi şu soruyu sorsana lan. Attım sana bak.
Hami Mandıralı'nın en sert şutu kaç kilometre hıza ulaşmıştır? Miraç'ın man- akrabası da Hami Mandıralı. Onun oraya ithaf etmeye çalışıyor.
Bunun reklamını yaptım abi, eyvallah.
Evet.
Abi yüz elli.
iki.
yüz elli.
yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş, iki yüz altmış dokuzdu doğru cevap. Şimdi kanka burayı mı lootlamak istersin? Sen mi bildin? Ha. Burayı mı lootlamak istersin yoksa sürpriz mi?
Abi sürpriz.
Emin misin? O zaman bekle sen. Şimdi canım benim sen gel.
Eminim.
Sen gel sana şimdi bir soru soracağım. Cevap iki şık. Doğru cevabı bilirsen bu arkayı lootlayacaksın. Doğru cevabı bilemezsen iki üç tane kulübe lootlatacağım sana. Soru geliyor. Boğaziçi Hayvanat Bahçesi'nde kaç çeşit hayvan vardır? üç bin mi? dört bin iki yüz mü?
dört bin iki yüz.
Helal olsun sana. Helal olsun. Kaybettin. üç bin, üç bindi. Şimdi senin loot'un, siz ikiniz muhteşem ikili gelin benimle. Şimdi en sona kalan arkadaşım doğru cevabı bilemediği için iki tane kulübe lootlayacak. Hatta üç tane kulübe lootlayacak. Birinci kulübem bu. Dua et silah çıksın. Var mı lan? <laughs> Yok mu? Gel. <laughs> İkinci kulübe dua et silah çıksın. Naha bu. Oha! Aha! Oha! Senin var la oğlum önünde ya. Lan önünde ya. Allah seni canını almasın. Daha ne loot olsun, atla. Ve son kulüben. Oğlum bir şey değil mi? Çoğundan iyi loot'un oldu. Bir de burası var. Bence güzel. Tamam sen de sizinkilerin arasına katıl. Atla. Uç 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 uç. Ve az önceki sorunun doğru cevabını bilen arkadaşa hemen loot'una yetiştirmem lazım. Ne düşünüyorsun? Heyecanlı mısın?
O
Nah. <laughs>
ama abi olmaz öyle bak ya.
Nah!
Şimdi, şimdi bana da iki tane kulübe mi lootlatacaksın abi?
Götürüyorum seni de loot'una. Sana bir tane kulübe. Kardeşim senin loot'un da
Ben, ben sana güvendim o kadar.
senin loot'un da burası.
O teşekkür ederim abi.
Şimdi bekle. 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 İlk hangi kutu açılırsa onun loot'u senin. Ulan galiba sol açılıyor. Nereye gitti lan?
Asiktir lan tablom.
Zıvam. Buna yine açılmadı lan. Aha, loot'un geldi. Kanka onosunun gözü ya, bu bölümde çok loot oldu ya. Arkadaşlar herkes loot'unu yaptığına göre şimdi sıra V S'lerde. İlk V S'miz için Miraç Bandıralı versus Ego Katil Bey.
Aha.
Aha kadroya bak.
Aha dur ben şuraya geçeyim ya.
Aha kadroya bak. Oo, mekanlar da seçildi.
Ben şuraya geçeyim ya.
Katil Bey'in loot'u şokomelli. Miraç Mandıralı'nın loot'u ekstra şokomelli. O zaman üç, iki, bir, başla.
Hadi kardeşim hadi.
Burayı, burayı.
Neresin lan?
Tek yedim yani.
<clears throat> Evet.
<laughs>
Baba bu ne?
Başka var mı abi? Başka var mı?
Arkadaşlar şu Miraç'tan daha iyi oynayacağını düşünen varsa, şu Miraç'ı ben yenerim diyen varsa lütfen yorumlara yazabilir mi?
<laughs>
Abi ben bunu tokatlarım, ya da Instagram'dan yazın. Ya da Discord'a gelin, siz direkt bu videolara girin. Şu Miraç'ı birini yenmesi lazım. Böyle olmayacak. Bir de like atarsan, abone olsan çok çok sevinirim. İkinci V S için Dayı versus Toprak. Lootlara bakılıyor. Dayı da, baba dayı da hmm, yani yani Toprak, Toprak da iyi. üç, iki, bir başla. Hmm, ikisi de Toprak pikledi. Dayı denedi şansını. Toprak arabayı patlatacak neredeyse. Abi ikisi de prefire atıyor. Normalde puşluk yapıp rushlattırabilirdim. Oo hocam, yiğitlik bozuldu. Yiğitlik bozuldu.
Bombalar çekildi.
Söyleyeceklerim bu kadar kanka. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir bomba daha dayıdan geliyor. Toprak kaçmadı bombadan, patlayacak. Smoke attı da inandıramadım. Toprağı kandırmaya çalıştım, yemedi. Bu, bu fight galiba uzayacak. Dayı dedi ki ben bunu mu bekleyeceğim dedi, çıktı toprağı. Onunu vurdunu. Çok iyi vurdu lan dayı. Helal lan dayı. Ve sıradaki V S'miz K S, ay eski ismiyle F F Vazgeç versus Kazi.
Abi yapıyoruz bir şeyler.
Bakalım yarı finalde kimi göreceğiz? Vazgeç'in loot'u ha, yani Kazi'nin loot'u ooo, okey. üç, iki, bir başla. Kazi. Oy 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 oy. Bir canı kaldı. Vazgeçin bir canı kaldı, kiti de yok. Mı acaba? Mı acaba? Oğlum bu arada kimse kimseye hasar veremiyor. Bak bugünkü V S'ler çekişmeli arkadaşlar. Siz de dediğim gibi Discord'a gelebilirsiniz. Vazgeç bir denedi. Bir çocuk çıkmadı.
Portalınız yok mu ya? Portal mortal. Almadık mı oğlum kimseye portal?
Elimizde yok abi, elimizde yok. Evet.
Wow, vazgeç. Kazi'yi avlamaya başardı. Hemen loot'unu alacak oradan. Sırada Maya versus Dadaş var. Dadaş arkandaki gemiye bin bence. Bak arkana. Başladı. Git bin oradan vur. Oradan çatıya atlarsın. Bana güven. Baba hiç güven kalmamış ki bana. Ben olsam yapardım. O, ne? Ne? Kitine hızlıca dönmeye çalışıyor Vox. Dadaş Vox. Ulan Maya o, orada o kadar canını aldın. Devam ettiremedin ya. Vox o portalı açacağım diye canından <laughs> çok gitti. Hala durum kritik. Bak sağdaki kamyona portal aç. Sağdaki kamyona kamyona portal aç. Dadaş. Dadaş kamyona portal aç. Maya vursana şu Dadaş'ı ya.
Aa!
Vur he. Mermi atamadı ya. Vallahi mermi atamadı ya. Maya kazanıyor. Yani finalistler geliyor.
Abi bu uçan halıyı kullanabiliyor muyum?
Her şey serbest biraderim. Her şey serbest. Miraç Maldıralı versus Mustafa Maya.
Gene ben. Ver bakayım ver.
Maya eller soğumadan, eller soğumadan hemen.
Yine mi ben abi?
Oraya mı? Hmm.
Oo Miro yerinde kaptırdı Miraç da.
Hmm.
Bakalım.
Orası iyiydi be.
üç iki bir başla.
Öyle diyorsun.
Aha. Maya bir şeyler eniyor.
Şöyle bir.
Bu gelmez sana. Portalım var, unutma.
Şöyle bir.
Götün yanıyor.
Aa.
Mustafa ne yaptın Mustafa?
Abi
Kolaydı bu arada. Hiç mermi sıkmadım. Bak mermi sıkmama gerek yok kanka.
İyi ki doğdun Mustafa.
altı üçe çekiyordum abi. Bazı sıkıntılar.
Ya Mustafa altı x'i üç x'e çekene kadar Miraç orada her boku aldın artık sen.
Oh.
Dayı versus vazgeç geliyor. Dayının ama canı az. Bak kritik. Miraç yine finalde ya. Çıldıracağım, bu çocuk nasıl her seferinde finale çıkıyor ya.
Çok iyiyim.
Arkadaşlar şu Miraç'ı yenecek bir delikanlı yok mu ya? V S başladı. Dayı az canıyla Samet'e karşı. Samet de tehlikeli oyuncu ha, ama dayı da az önce iyi oynadı. Oo, dayı gösteririm ama elletmem diyor. Vazgeç bir zıpladı yokladı. Prefire'a devam ediyor. Biraz değdirdi. Vazgeç biraz değdirdi. üç x'i de. Oo, bir dakika, dayı da değdirdi hocam. Dayı da değdirdi ama ama dayının canı az. Baba bu V S'nin sonucu galiba belli oluyor gibi. Samet delikanlı gibi raşlar vurur bence. Zaten rakibin canı çok az.
Hayatta raşlamam.
Raş da delikanlı gibi ya. Oğlum bir mermisik canı var.
Samet. Samet vurur ya.
Samet rushlayıp vurursan Discord yetkililiği veriyorum sana.
Ben olsam şu an rushlardım.
Oo hocam vazgeç var ya şu an bütün hazırlıklarını yaptı.
<chuckles>
Ne? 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 Ne?
Aa! Aa!
Bir mermilik canı var. <laughs>
Ah be.
Vazgeç kazandı ama rushlayarak kazanamadı. Herkes şahit mi?
Ben şahidim. Geri kaçtı.
Rushlayarak kazanamadı kanka. Geri kaçtı, yetkili alamadı ama finalde Miraç'ı vurursan F F vazgeç Discord yetkilisi oluyor arkadaşlar. Bakın önemli bir konu.
Hadi bakayım.
Şimdi şöyle bir final
Gel yerleştirelim gel. Geç bakayım ben.
Tamam.
durumu belirliyorum. Vazgeç.
Heh, yap bakalım.
Evet Miro şu duvarın dışına çık.
Evet abi.
Vazgeç sen de e, binanın içine gir. O ortadan.
Öyleli.
Ortadan gir. Bahçedeki
Ha öyleli.
Abi.
çitlerden de dışarı çık. Arkadaşlar şu an itibariyle V S başladı. Bütün map, araba, cart, curt, her şey serbest. Bak büyük bir V S koyuyorum abi. Bak her şey serbest Miraç. Vazgeç.
Efendim abi.
İsterseniz gezin bütün map'i. Her şeyi yapın abi.
Ne yapıyorsun lan deli?
Abi. Abi dur.
Niye vurmadın lan?
Anlaşabiliriz.
Bakın biraz dalga geçiyor oğlum.
Azıcık oynayacağım onunla.
Aa salağa bak.
Ben bir canıma
<laughs>
Azıcık oynayacağım onunla.
basayım. Geri gideyim. Anlaşabiliriz.
Oğlum biraz dalga geçiyor seninle.
Güzelim.
Vallahi dalga geçiyor.
Oho! Bir dans et, dans et, dans et sen. Şöyle bir şey yapacağım sana.
Oha.
Neredesin?
Oğlum Miraç yemin ediyorum alay etti ya. Vazgeç, araba maraba bul kaç. Miraç onu kurabilecek mi?
Ben şuraya pusayım biraz ya.
Neredesin lan?
Bilmiyorum.
Miraç duydu. İkisi de birbirini yeni duydu. Abi Miraç alay ediyor. Arkaya gel, şu Miraç'ı yenebilecek yok mu ya?
He bu aşağıda.
He.
Dur dur.
Çok riskli. Aha nereye uçurdu lan o?
Özel bir yere aç. Ne oldu lan ona?
Onun o. Oha! Evin içine girdi lan. Aha. Oğlum bütün map sizi.
Yeter artık da yeter, ben sıkıldım ya.
Kanka dalga geçti. Yemin ederim. Ay oğlum çok izlerken elim ayağım boşaldı bir anda. Yemin ediyorum şoklardayım. Yine Miraç Mandalı kazandı. Eğer sen de bu videolarda oynamak istiyorsan ve Miraç'ı yenelim diyorsan Discord'a gel. Like atıp abone olmayı unutma. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendine iyi davran. Bay bay.